Kırgınım, kırgınım. Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgime inanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile edemiyorum. Hislerim köreldi ama kalanlar var. Acı, yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbe kırgınım. Sözleriyle üzen yâre kırgınım. Olsun boş ver geçer diyenlere, anlamayanlara kırgınım, vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan hayata bile kırgınım. Geldiğim yarim, kaldım yarim, ertelendim hayattan, sevdim yarim, yarim. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git, hep seninle ve canını yakıyor. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da demem o ki. Kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile acıtmıyor. Herkesi anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap, yaranamıyorsun. Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor, nefretin de ama kırgınlık geçmiyor. Ne zaman adını duysan batıyor. Kimi iyi ki varsın dediysek ne iyiliği kaldı ne varlığı. Her şeyin bir bedeli vardı bu hayatta. Ama keşke birine güvenmek olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı.
Olmasaydın.